Mesut çevirmek istedi. Orkun güzel aldı. Bir de dokunuş. Orkun Türkoğlu. Mücadelede golü bulmayı başardı. GİB Teknoloji fırsatı yakalıyor Türk Traktör. Uzakta oradan bir şut. Mesut. İki oyuncu arasında yerde kaldı. Mesut Çolak. Mücadele devam ediyor. Berk aldı kale karşısına, bir plase. Enfes bir gol. İsmi Emin. Esat pasını aktardı. Berk sert vurdu. Enfes bir gol. 3'e 2 yakaladı Türk Traktör. İlker içeriye sokuldu. Şut şansı. Savunmanın ters dokunuşu. Top ağlarla buluştu. Düzeltelim, GİB Teknoloji. Topun başında Derviş var. Kaptan serbest vuruş kullandı kaleye doğru, son bir müdahale. Hamdi'nin pası şimdi Esat'a. Esat yerden oynadı. Sert şut, enfes bir gol. Güner Biçer.